Sivilce izleri, sivilce yaralarından kalma lekelerdir ve genellikle zamanla kaybolurlar. Ancak bu işlem zaman alabilir ve bazı insanlar için daha az görünür olabilir. Sivilce izlerinin görünümünü azaltmak için yapılabilecek bazı öneriler şunlardır. Sivilceleri düzenli olarak temizleyin. Sivilce izlerinin ortaya çıkmasını önlemek için sivilceleri düzenli olarak temizleyin ve açıkta bırakmayın. Sivilce izlerini açık tutun. Sivilce izlerinin hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı olmak için onları hava alır hale getirin. Cilt bakım rutininizi değiştirin. Sivilce izlerinin azalmasına yardımcı olmak için cilt bakım rutininizi değiştirin ve sivilce izlerine özel ürünler kullanın. Dermatoloğa başvurun. Eğer sivilce izleri ile ilgili sorunlarınız devam ediyorsa, bir dermatoloğa başvurun. Dermatolog sivilce izlerinin iyileşmesine yardımcı olmak için size özel bir tedavi önerebilir. Lazer tedavisi düşünün. Sivilce izlerinin görünümünü azaltmak için lazer tedavisi de düşünülebilir. Bu tedavi, cilt dokusunu yeniden yapılandırır ve sivilce izlerinin görünümünü azaltır. Kılcal damarlarınızı güçlendirin. Kılcal damarlarınızı güçlendirmek, sivilce izlerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Bu amaçla, cilde nemlendirici kremler kullanabilir ve cilt bakım rutininize antioksidan içeren ürünler ekleyebilirsiniz. Bu öneriler sivilce izlerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Ancak unutmayın ki her kişinin cilt tipi ve yapısı farklıdır ve bu nedenle sivilce izlerinin iyileşme süreci de farklılık gösterebilir. Sivilce izlerinde günlük bakım rutinleri. Sivilce izlerinin görünümünü azaltmak için yapılabilecek günlük bakım rutinleri şunlardır. Cilt bakımınızı düzenli olarak yapın. Cilt bakımınızı düzenli olarak yaparak cildinizin nemli ve taze kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu, sivilce izlerinin daha az görünür olmasına yardımcı olabilir. Cildinizi temizleyin. Sivilce izlerinin ortaya çıkmasını önlemek için cildinizi düzenli olarak temizleyin. Bu, ciltteki yağ ve ölü hücrelerin temizlenmesine yardımcı olur ve ciltteki sivilce oluşumunu azaltır. Cilt bakım ürünlerini seçin. Sivilce izlerine özel ürünler kullanarak cildinizin nemlenmesine yardımcı olabilirsiniz.
Bu ürünler, cildinizin yapısına uygun olarak seçilmelidir. Cilt bakım rutininizi değiştirin. Eğer cildiniz sivilceye eğilimli ise, cilt bakım rutininizi değiştirin ve sivilce izlerine özel ürünler kullanın. Cilt nemlendiricisi kullanın. Cilt nemlendiricisi, cildin nem oranını dengede tutarak sivilce izlerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Antioksidan içeren ürünler kullanın. Antioksidan içeren ürünler, cildinizin yenilenmesine yardımcı olur ve sivilce izlerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Unutmayın, her cilt tipi ve yapısı farklıdır ve bu nedenle sivilce izlerinin iyileşme süreci de farklılık gösterebilir. Bu nedenle en uygun cilt bakım rutinini seçmek için bir dermatoloğa danışabilirsiniz. Sivilce izi tedavisinde doğru bilinen yanlışlar. Sivilce izlerinin tedavisinde doğru bilinen yanlışlar şunlardır. Sivilce izleri kesin olarak ortadan kaldırılabilir. Sivilce izleri genellikle zamanla kaybolur, ancak kesin olarak ortadan kaldırılamaz. Ancak, sivilce izlerinin görünümünü azaltmak için birçok tedavi seçeneği vardır. Sivilce izleri yalnızca gençlerde ortaya çıkar. Sivilce izleri her yaştaki insanlarda ortaya çıkabilir. Sivilce izlerinin ortaya çıkma olasılığı, cilt tipi, yaş ve cilt sağlığı gibi faktörlere bağlıdır. Sivilce izlerinin tedavisi için aşırı derecede pahalı ürünler gerekir. Sivilce izlerinin tedavisi için aşırı derecede pahalı ürünler gerekmez. Ancak pahalı ürünlerin daha etkili olduğu yanlış bir inançtır. Cilt bakım rutininizi değiştirmek ve sivilce izlerine özel ürünler kullanmak sivilce izlerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Sivilce izleri yalnızca cilt yüzeyinde görünür. Sivilce izleri, cilt yüzeyinde görünür olabilir ancak aynı zamanda cilt derinliklerine de ulaşabilir. Bu nedenle sivilce izlerinin tedavisi cilt yüzeyinde görünür olan izlerin tedavisinden daha karmaşık olabilir. Sivilce izleri yalnızca cilt üzerinde meydana gelir. Sivilce izleri cilt üzerinde meydana gelebilir ancak aynı zamanda cilt derinliklerine de ulaşabilir.
Bu nedenle sivilce izlerinin tedavisi cilt üzerinde görünür olan izlerin tedavisinden daha karmaşık olabilir. Sivilce izlerinin tedavisi için sadece bir yöntem uygulanabilir. Sivilce izlerinin tedavisi için birden fazla yöntem uygulanabilir. Bu yöntemler arasında cilt bakım sivilce lekelerine ne iyi gelir? Sivilce lekelerine yardımcı olmak için aşağıdaki önerileri deneyebilirsiniz. Cilt bakımını düzenli olarak yapın. Cilt bakımını düzenli olarak yaparak cildinizin nemli ve taze kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu, sivilce lekelerinin daha az görünür olmasına yardımcı olabilir. Cildinizi temizleyin. Sivilce lekelerinin ortaya çıkmasını önlemek için cildinizi düzenli olarak temizleyin. Bu, ciltteki yağ ve ölü hücrelerin temizlenmesine yardımcı olur ve ciltteki sivilce oluşumunu azaltır. Cilt bakım ürünlerini seçin. Sivilce lekelerine özel ürünler kullanarak cildinizin nemlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Bu ürünler, cildinizin yapısına uygun olarak seçilmelidir. Cilt bakım rutininizi değiştirin. Eğer cildiniz sivilceye eğilimli ise, cilt bakım rutininizi değiştirin ve sivilce lekelerine özel ürünler kullanın. Cilt nemlendiricisi kullanın. Cilt nemlendiricisi, cildin nem oranını dengede tutarak sivilce lekelerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Antioksidan içeren ürünler kullanın. Antioksidan içeren ürünler, cildinizin yenilenmesine yardımcı olur ve sivilce lekelerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Dermatoloğa başvurun. Eğer sivilce lekeleri ile ilgili sorunlarınız devam ediyorsa, bir dermatoloğa başvurun. Dermatolog sivilce lekelerinin iyileşmesine yardımcı olmak için size özel bir tedavi önerebilir. Unutmayın, her cilt tipi ve yapısı farklıdır ve bu nedenle sivilce lekelerinin iyileşme süreci de farklılık gösterebilir. Bu nedenle en uygun cilt bakım rutinini seçmek için bir dermatoloğa danışabilirsiniz. Koyu sivilce lekeleri ne kadar sürede geçer? Koyu sivilce lekelerinin ne kadar sürede geçeceği birçok faktöre bağlıdır ve her kişi için farklılık gösterebilir. Bu faktörler arasında cilt tipi, yaş, cilt sağlığı ve lekelerin derinliği bulunur. Genellikle koyu sivilce lekeleri zamanla açılır ve daha az görünür hale gelir.
Ancak bu işlem zaman alabilir ve bazı insanlar için daha az görünür olabilir. Sivilce lekelerinin görünümünü azaltmak için yapılabilecek bazı öneriler şunlardır. Cilt bakımını düzenli olarak yapın. Cilt bakımını düzenli olarak yaparak cildinizin nemli ve taze kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu, sivilce lekelerinin daha az görünür olmasına yardımcı olabilir. Cildinizi temizleyin. Sivilce lekelerinin ortaya çıkmasını önlemek için cildinizi düzenli olarak temizleyin. Bu, ciltteki yağ ve ölü hücrelerin temizlenmesine yardımcı olur ve ciltteki sivilce oluşumunu azaltır. Cilt bakım ürünlerini seçin. Sivilce lekelerine özel ürünler kullanarak cildinizin nemlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Bu ürünler, cildinizin yapısına uygun olarak seçilmelidir. Cilt bakım rutininizi değiştirin. Eğer cildiniz sivilceye eğilimli ise, cilt bakım rutininizi değiştirin ve sivilce lekelerine özel ürünler kullanın. Cilt nemlendiricisi kullanın. Cilt nemlendiricisi, cildin nem oranını dengede tutarak sivilce lekelerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Antioksidan içeren ürünler kullanın. Antioksidan içeren ürünler, cildinizin yenilenmesine yardımcı olur ve sivilce lekelerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Sivilce lekelerinde güneş koruyucu kullanılır mı? Sivilce lekelerine güneş koruyucu kullanılması, cilt sağlığı açısından önemlidir. Güneşin zararlı ışınları, ciltte oluşabilecek lekeleri daha da koyulaştırabilir. Bu nedenle sivilce lekelerine sahip olanlar için güneş koruyucu kullanımı önerilir. Güneş koruyucu kremleri, ciltteki lekeleri açık tutmaya yardımcı olur ve aynı zamanda ciltteki lekelerin daha da koyulaşmasını önler. Güneş koruyucu kremlerinin S P F, Sun Protection Factor, güneş koruma faktörü, değeri yüksek olmalıdır. Özellikle yüksek S P F değerine sahip güneş koruyucuları, ciltteki lekeleri açık tutmaya yardımcı olur. Ayrıca, güneş koruyucu kremleri ciltte oluşabilecek yeni lekelerin oluşumunu önleyerek cilt sağlığını korur. Bu nedenle sivilce lekelerine sahip olanlar için güneş koruyucu kullanımı önerilir. Unutmayın, her cilt tipi ve yapısı farklıdır ve bu nedenle en uygun güneş koruyucuyu seçmek için bir dermatoloğa danışabilirsiniz. Hamilelerde sivilce lekesi tedavi edilir mi? Hamilelerde sivilce lekeleri tedavi edilebilir.
Ancak, hamilelik döneminde cilt bakımı ve tedavi seçenekleri konusunda dikkatli olunması gerekir. Hamilelik döneminde cilt bakımı ve tedavi seçenekleri konusunda bir dermatoloğa danışılması önerilir. Hamilelik döneminde cilt bakımı ve tedavi seçenekleri arasında şunlar sayılabilir. Cilt bakımını düzenli olarak yapın. Cilt bakımını düzenli olarak yaparak cildinizin nemli ve taze kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu, sivilce lekelerinin daha az görünür olmasına yardımcı olabilir. Cildinizi temizleyin. Sivilce lekelerinin ortaya çıkmasını önlemek için cildinizi düzenli olarak temizleyin. Bu, ciltteki yağ ve ölü hücrelerin temizlenmesine yardımcı olur ve ciltteki sivilce oluşumunu azaltır. Akne izine etkili çözümler. Akne izlerine etkili çözümler şunlardır. Dermatologdan yardım alın. Akne izlerine yardımcı olmak için bir dermatoloğa başvurun. Dermatolog, cilt tipinize ve cilt sağlığınıza uygun bir tedavi önerebilir. Bu tedavi seçenekleri arasında lazer tedavisi, kimyasal peeling ve düşük frekanslı lazer tedavisi sayılabilir. Cilt bakım ürünleri kullanın. Akne izlerine özel cilt bakım ürünleri kullanarak cildinizin nemlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Bu ürünler, cilt tipinize ve cilt sağlığınıza uygun olarak seçilmelidir. Cilt nemlendiricisi kullanın.